Everybody fucking jump!
Herkese merhabalar arkadaşlar. HellForceGaming'e hoş geldiniz. Bugün GTA Vice'de devam edeceğiz. Ve şu Sunshine Autos'un görevini yapacağız. Arabalar lazım birazcık. Ne biçim konuşuyorum lan ben? Birkaç araba lazım. Daha sonra ben bir ödül verecek ama ödülü bilmiyorum ben. Şimdi başlayalım. Aha. Stallion da lazım bize. Blista Compact. Şu an elimdeki. Idaho çok yavaş araba. Bildiğim kadarıyla o kadar hatırlıyorum. Lan öyle dönülür mü? Zaten araba pert oldu. Landstalker'ı zaten bulmuştum bu videoda. Bir videoda. Aa, Rampage gördüm orada. Bir dakika. Tamam. Abi yapma gözünü seveyim. Ha, güzel. Rancher, Stallion, Esperanto, Idaho. Şimdi bir bakarız neler var neler yok. Neyse ya şuradan çık. Şimdi bize Stallion lazım. Ayağımıza gelir mi? Tabii ki de hayır. Bu kadar şanslı değiliz. Ah lan. Oha. Yuh ama artık. Tamam, direğin içinden geçiyoruz. Evet. Oh. İçinden geçelim. Tamam. Şimdi bize Stallion lazım. Stallion, Stallion, Stallion. Yok abi Stallion ya. Ya istediğimde bulamam zaten. Süper. Burada çok oluyor sanırım. Şu Stallion mu? Aynen Stallion buldum. İn lan orada. Lan. Oha. Vay canına. Neyse. Şimdi Idaho ve... Aha. Idaho mu lan o? Vallahi Idaho. Şu da Idaho. Hepsini buluruz vallahi orada.
Tamam abi. Şimdi bir tane arabanın ne olduğunu bilmiyorum. Sanırım şu van tipi olan araba. Tamam. Çıkın lan. İlla patlatayım mı? Ha? Ne oldu? Of be, çok güzel patladı. 2 yıldız mı? Ne yaptın be abi? Şimdi bize Idaho ve neyse ya, o iş görünce tanırım. Şimdi evet. Yok. Şaşırmadım. Bu değil. Peki o da değil. Dur lan Idaho. Idaho lan, Allah Idaho. Nerede lan bu? Abi nerede araba? Işınlandı mı, ne yaptı ya? Hadi ben kaçtım. Tamam. Yok abi, orada değil. Şimdi burada Idaho mutlaka vardır. Dur şu ne? Şu vanın adı ne? Rancher mı? Aa, rampoymuş. Eyvah eyvah. Ha tamam, güzel gitti gerizekalı. Idaho demişim, Stallion. Ya abi yok yok. Nerede bu araba? Aha vallahi buldum. Vallahi buldum. Gazeteler çıkıyor üstünden. Tamam. Kırmızı kırmızı çok beğendim. Oh tamam. Idaho, bir tane daha araba var. Bak K2'de bulunuyormuş. Aynı bunun gibi, bunun biraz daha değişik. Onu da bulacağız. Tek Rancher kaldı. Ya abi. Allah aşkına ya. Gelen yok. Tamam. Şuradan hadi ona. Ah salak. <laughs> Tamam. Vallahi. Lan hep birine çarpıp duruyor. Kapat abi şunu.
Ah abi ya. Yanlış tuş. Çok güzel. Şimdi o adını bilmediğim model kaldı. Adını unuttuğum model ya da. Onun için küçük haritaya bakacağız. Değil, bu da değil. O değil, bu hiç değil. Esperanto mu neydi öyle bir şey. Bayağı gitsek buluruz herhalde bir tane. Oha. Tamam. Bu da değil. Burada var mı lan? Burada da yok. Oo, yok abi, burada da yok. Evet. Çarptık, çok güzel. Araba yok. Buldum mu bulamadım. Lan yine mi polis, bir tane daha Idaho var. Aha buldum. Aynen o. Vallahi o. İn lan arabada. Bu vallahi bu. Çok güzel. Oh, Esperanto evet bu. Oha. Ne oldu lan? Aha, psikopat taksici. Düşündüğüm şey mi? Şimdi sonuncu modeli bulmamamız lazım. Ama ben o arabanın neye benzediğini bilmiyorum.
Why'd you do that?
Tamam, şimdi şuraya girsek. Gir abi. Hemen bir telefondan bakayım. Yine abi araba. Evet, buldum ve devam ediyoruz. Birkaç defa yanıldım. Regina buldum bir tane. Bir tane Lone Stalker buldum. Şaştı bayağı yani her şey. Tamam. Gir abi içeri. Çok merak ediyorum ödül ne ya. Büyük ihtimal paradır ama bilmiyorum.
Tüm arabalar tamam. Aferin ulan. Abi bu ne?
You drunk or something?
Abi. Demek görevler bu şekilde oluyor. Araba galerisi alınacaklar alındı mı? Buradan da kazanç geliyor. Şimdi anladım. Günden fazla 1500 lira sadece paranı her güne. Abi hemen o arabaya koşmak istiyorum. Ha dur, yeni liste geldi mi? Vallahi geldi. Onu da bir ara yaparız. Tamam, şunu birazcık sürmek istiyorum ya. Deluxo. Arabayı ise vallahi yarışa da gideriz bunu. Hemen yamulttuk gerçi ama. Aa, tamam, güzel, beğendim. Evet, hemen bir kayıt basalım. Bir başka gün devam edebilirim bu olaya. Evet. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.